Kanalımdan herkese merhabalar. Kuzey Yıldızı dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Dizi final olmasın diyenler videomu beğensin, sayımızı bilmiş olalım. Final tarihi belli oldu. 67. bölümde ekrana veda edecek. 62. bölümde ise Feride'nin ölüm haberi damga vurmuştu. Sizce Feride öldü mü? Tabii ki de ölmedi. Yanlış kişiyle karıştırıldı. Bunu öğrenen Kuzey ise çok sevinecek. Sefer ise korona oldu. İlerleyen bölümlerde Sefer diziden çıkabilir. Dizi final olmasını istemiyoruz. Sayımızı senaristlere gösterelim. Bugünlük bu kadar. Videomun devamını istiyorsanız like atmayı, abone de olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.